Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Astor hissesini değerlendireceğiz. Bildiğiniz gibi Astor'da iki tane tepe, bir tane dipten oluşan bir kanal görüntümüz vardı. Fiyatlar zirve noktalarına gelmeyle birlikte 145 TL'de sat pozisyonu oluştu. Neredeyse zirve noktalarında sat pozisyonu oluştu. Sonrasında ilk alım bölgesi kanal orta bandındayken oluştu ve buradan da bir bakın 110 TL'lerden 130 TL'lere kadar bir yükseliş oldu. Üçüncü alımda kanalın alt bandına fiyatların 84 TL civarında gelmesiyle bu bölgede oluştu arkadaşlar. Teknik analize göre Astor hissesinde yapmış olduğumuz tüm yayınlar milimetrik olarak tuttuğunu görüyoruz. Astor güçlü bir şirket, güçlü bir hisse senedi olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar çok sert düşüşler olsa da geçmişinde de çok sert bir şekilde yükselmişti arkadaşlar. Teknik analizi bilirsen maksimum kazancı sağlayabileceğini de şahsen düşünüyorum. O yüzden bu yayınları alım satım tavsiyesi olarak değil, eğitim niteliğinde, finansal okuryazarlığınızı geliştirmek niteliğinde dinlemenizi sizlerden rica ediyorum. Bakın geçmiş yayınları, Astor'un 145 TL civarında olduğu yayınları Coin Bulucu'nun videolar kısmına gelin. Eylül ayları zamanlarına gelin arkadaşlar. Oralarda neler söylediğimizi izleyip finansal okuryazarlığınızı daha yüksek seviyelere de çıkarabilirsiniz. 145 TL'lerin üzerine atamayan bir Astor hissesi vardı ve önemli bir direnç bölgesiydi. Beklentimiz kanal orta bandına kadar fiyatların düşmesiydi. Kanal orta bandına fiyatlar geldi. Buradan 133 TL'lere tepki yaptı. Sonrasında kanalın ortalama fiyatının geçtiği son derece önemli bir destek bölgesi kırılmasıyla birlikte teknik analiz bize diyordu ki fiyatlar hangi zamansallıkta gelecekse kanal alt bandına kadar gelir diyordu. Çünkü kanal teorisinde kanal orta bandı aşağı yönlü kırılıyorsa fiyat nereye gelir? Kanal alt bandına. Kanal alt bandında da destek olarak çalışan fiyatlar bir gün illaki kanal orta bandına kadar da gelecektir arkadaşlar. Önemli olan kanalın alt bandının aşağı yönlü kırılmamasıdır. Burada da en önemli desteğimiz bakın 25 Aralık tarihinde 83 TL'de test ediliyor. Milimetrik bu bölgenin destek olarak çalıştığını ve bu bölgeden tepki içerisine girdiğini görüyoruz. Bundan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Pazartesi günü de piyasalarda korkutucu bir hareketlilik olabilir. Haftanın ilk günü olması sebebiyle salı günü olabilir arkadaşlar. Bir sert hareketlilik olabilir. Ondan sonra yukarı yönlü gitmesini şahsen beklerim. Düşüşlerdeki en önemli desteğimiz artık 86 TL'ye kadar yükselmiştir. 86-87 TL'ler en önemli destek noktamızdır. Direnç noktamız ise majördeki direnç noktamız bizim zirveden çizmiş olduğumuz sarı trendimizin direnç noktası olan 120 TL'ler olarak görülmektedir. Ara direnç bölgelerimiz 100 TL'dir. 113 TL, ve 120 TL olarak karşımıza gelmektedir arkadaşlar. Ayrıca yardımcı indikatörlerden de bakalım. Onlar bize ne söylüyor? Bakın Ichimoku bulutumuzun günlük grafiklerde mavi direnç noktasının üzerine atmışız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu mavi trendin uzunca bir süredir altında gidiyoruz ve ilk defa üstüne attığımızı görüyoruz. Olası düşüşlerde 90-91 TL civarının bize destek olduğunu, olası yükselişlerde de ilk direnç bölgesinin bu bölgeden bakabilirsiniz. Bakın kırmızı direnç ortalaması olan 100 TL olduğunu bize söylüyor. Zaten teknik analizde de benzer olduğunu görüyoruz. Teknik analizde 87 TL destekliyordu. Bu da 90 TL'nin destek olduğunu söylüyor. Teknik analize göre de ilk direnç noktası 100 TL'den geçiyordu. Bu da 100 TL'nin direnç olduğunu bize söylüyor arkadaşlar. Bakın yukarıdaki direnç hattı ise Ichimoku bulutumuzun alt direnç bölgesi ise yine 120 TL civarından geçmektedir. Buradaki hareketliliği şuradan görebilirsiniz. 119.4 TL olarak karşımıza geliyor. Yani teknik analiz ile yardımcı indikatör olan Ichimoku bulutunun beklentileri de aynı yöndedir. Benim Astor'daki beklentim yukarı yönlü, düşüşlerin ise alım fırsatı olduğunu ancak hayal peşinde de olmamanız gerektiğini size uyarıyla söylemek istiyorum. Faizlerin bu kadar yüksek olduğu bir piyasada yükselişler tepki yükselişi olarak kalacaktır. Bakın çok sert düşüş oldu. Bu düşüşün bir tepkisi olur. Sonra tekrardan aşağı doğru düşmesi mantıken şu ortamda beklenti dahilinde olacaktır. O yüzden yükselişlerin tepki yükselişi olduğunu, bir süre tepkiden sonra aşağı doğru tekrardan fiyatların baskılanmasını bekleyeceğiz. Yayınları izliyorsunuz ama yayınları beğenmiyorsunuz arkadaşlar. Beğenmediğiniz için biz de sizlerin bu yayınları beğenmediğinizi düşünüyoruz. O yüzden yayınları izlerken lütfen beğenmeyi ihmal etmeyelim. Abone olmayı ihmal etmeyelim. Hepinizi seviyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.